Yurt dışındaki vatandaşlarımız ilk kez olarak bu şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy kullanacaklar. Bizim kriterlerimiz bellidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olmak bizim için en önemli kriterdir. Bu Bahçeli'nin aman yarabbim baştan aşağı tamamıyla yine ifade ediyorum şu kürsüden ağzından salyalar akıyor. Ama biz öyle konuşmuyoruz. 16-17 yıldır o partinin başındasın. Geldiğin yer ortada. Ben MHP'li kardeşlerime hep sesleniyorum. MHP'yi küçülten bu adamla bir yere varamazsınız. Bir yere varamazsınız. Bu adam siyasette çırak bile olamadı ve olamayacak da. Bu halka, bu millete zulmeden siz oldunuz. Biz ise bu zulmü kaldıran olduk. Aramızdaki fark bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına köksüz diyecek kadar kökten bir nasip olan bir kişi bunun hesabını verecektir. Yargı birilerinin arka bahçesi değil, söz verdiğimiz gibi milletin yargısı olacak. Pınarhisar günleri senin düşündüğün veya düşlediğin günler değil zaten. Eğer bizim için o tür günler yine gelecekse biz öper başımıza koyarız. Buradan herhangi bir sıkıntımız yok. CHP, MHP bu Pensilvanya çetesinin arkasında duruyorlar. CHP ile işlerini görecekler. MHP ile işlerini görecekler. Son kullanma tarihleri geçince onları da sırtlarından hançerleyecekler. Biz hakkın yanında olacağız. Biz Allah'a inanan ve şerefiyle ölmeyi zilletle yaşamaya tercih eden bir milletiz. Yalnız kalsam, tek başıma kalsam da ben bu mücadeleden asla vazgeçmem. Ama bu yolda yalnız olmadığımı da sizlerle zaten biliyorum, buna inanıyorum. Son değerlendirmeleri, son istişareleri yapacak ve adayımızı inşallah 1 Temmuz Salı günü açıklayacağız. Bırakın küçük hesapların peşinden başkaları koşsun. Bırakın küçük tuzakların peşinden muhalefet koşsun. Biz büyük bir davanın neferleriyiz. Büyük bir dava çınarının kollarıyız ve büyük hedeflerin peşinden koşacağız. Küçük hesapların peşinden küçük insanlar koşar.